Evet arkadaşlar, ikinci şınav yarışması Didim Altınkum'dayız. Hemen gençlerin yanına gidiyoruz. Gençler, şınav çeker misiniz? Evet beyler, neredeyiz? Didim Altınkum'dayız. Şınav yarışması challenge'ımızın başındayız. bir, iki, üç, dört, beş kişi yapacak. Birinciye ve sonuncuya atlet vereceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi beraber başlıyorsunuz. Tamam mı? Ben sayacağım. bir, iki, üç, dört diye benim sayımla beraber gidersiniz. Tamam mı? Ondan sonra düşenler bırakabilir. Kalanlar devam edecek. Tamam mı? Evet, hazır. Sınava hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. on bir. Bravo teyze, git teyze. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Devam devam, bırakma. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bravo.
Bu nasıl bir şınav çekmek lan?
yirmi dokuz,
Oğlum bu nasıl şınav lan?
Oğlum nasıl?
Bu arada bu adamlar şınav çekmiyor. Bakarsan anlarsın.
otuz.
Oğlum, bu nasıl şınav lan?
Oğlum nasıl şuna? Ben de diyorum bunlar nasıl çekiyor
Tamam,
Bu nasıl
şuna?
bravo.
şınav lan?
Abi adam yeri değişti ya.
Kanka.
Tamam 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 tamam.
Bu nasıl şınav?
Beyler, bu adam şınav harbiden çekti. Bu birinci oldu.
O Kıvılcım al.
Tamam mı? Bu adam da dayandı sonuna kadar. Bu adam da ikinci oldu.
Adaşım.
Üç, sonuncu, dördüncü. Başka kimse var mıydı?
Yok.
Bu da yedinci oldu.
Hayda. Abi zaten altı kişiyiz.
Atletleri alalım.
Nasıl yedinci oldu?
Kollarım hissetmiyor.
Gençler, hepinize atlet veriyorum.
Oo. Allah.
Ne geliyorsa elime, tamam mı? Bir,
O bana bozkurt geldi beyler.
iki,
Tam adamını buldum.
üç,
Tam adamını buldum.
dört,
Gecik sağ olsun abi.
beş. Kim var başka?
Yok, ben istemiyorum abi.
Allah sana da veriyorum onu.
E, gerek yok ya.
Tamam, vermiyorum o zaman.
Tamam hadi.
Gençler, hep beraber gelelim. Basma diyeceğiz, biteceğiz, tamam mı?
Tamam.
Beraber. Bir, iki, üç. Bas body.
Bas hadi.
Yeah.